Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugün farklı bir konuyla birlikteyiz. Aklınızdaki kişinin hayatındaki engeller nedir? Bir araya gelmenizi engelleyen sebepler nedir? Sizden gizlediği, sakladığı konular var mı? Neden bu şekilde davranıyor? Neden belki uzak davranıyor? Neden kötü, olumsuz konuşmalar yapıyor? Niye böyle davranıyor? Ve olası gelecekte bu konular ne olacak? Nereye varacak? Bunları, bu soruların cevaplarını aldığımız bir video hazırlamak istiyorum size. Hadi bakalım aklınızdaki kişilere niyet edelim canlarım. Çok kısa bir şekilde şu andaki genel durumu nedir diye bakacağız. Sonra da engellerine ve gizlediği, sakladığı konulara başlayacağız. Şu andaki genel durumu nedir sevgili aklımızdaki kişi? Bir tane düştü. Bu çiçeklenen bolluk da canlarım ya bu enerjiyi çekmek istiyorlar diyecektim ya da zaten çekmişler. Birçoğunda canlarım ortada geldiği için birçoğu bu maddi konularla alakalı almak istediklerini almış bulunmaktalar. Aklımızdaki kişiler kadın erkek fark etmez. Ama birçoğu da bunu alabilecek miyimin kaygısını taşımakta. Yani iş, eğitim, kariyer noktasında ya da bir borç alma, verme, ödeme konusunda ya kendisi ödeyecek ya da ona ödenecek bilemiyorum. Ama maddi konular çok ön planda biliyorsunuz zaten. 2 yıldır baktığımız üzere yani aklımızdaki kişilerde maddi konular önemli ve şu anda da birçoğu dediğim gibi maddi olarak neye sahip olmak istiyorlarsa, neyi almak, neyi, hangi borcu kapatmak, hangi alacağı vereceği kapatmak istiyorsa bu noktada rahatlamış durumda ama rahatlayamayanlar için de biraz daha vakit var olarak görünüyor. Kolektif ikiye ayrıldı aklımızdaki kişiler genel enerjilerde. Peki devam edelim. Şu andaki genel durumun, genel enerjin nedir? Geçenlerde bu kart da gelmişti. Bu yeni ay kartımız da çok geliyor ve aşk. Bir yeni ay döneminde artık diyor ki aklımızdaki kişiler, ya bizim için aslında önemli olan kısmı aklımızdaki kişilerin hep maddi problemleri, maddi sorunları, sıkıntıları ön planda diyoruz ya. Çünkü bu aklımızdaki kadın ya da erkekler hep bunları öne sürüyorlar bize karşı. Ya işte şöyle bir ödemem var, bırak beni de onunla uğraşayım, çalışıyorum, bilmem ne yapıyorum, işim var, gücüm var vesaire vesaire vesaire. Bize bir bazı bahaneler uyduruyorlar ya. Birçoğu bahane canlarım yani. Diyoruz ki bizim hayatımızda hiç mi sorun sıkıntı olmuyor? Bir tek bunların mı hayatında oluyor? Biliyorsunuz zaten bunlar genel muhabbetlerimiz bizim aramızda sizle. Ama artık sanırım o bahaneler ve engeller kalkıyor gibi. Yeni ay döneminde artık aşka, sevgiye, uyuma, kendimi açabilirim dediği bir noktaya geliyor galiba aklımızdaki kişiler. Genel enerjide bu var. Yani artık dünyevi kaygılardan kendimi kurtarıp artık aşka, sevgiye, ilişkilere kendimi açabileceğim bir döneme doğru giriyorum diyor aklımızdaki kişiler genel enerjilerinde, genel durumlarında. Çok düştü.
Şu andaki genel durumu nedir aklımızdaki kişilerin? Merak konuları var. Kavuşmak, aşk ve kavuşmak <laughs> canlarım. Yani belki de artık tek kaygıları, yani dünyevi maddi konuları hallettim ama tek kaygım işte aşk konusunda kavuşabilecek miyiz? Bir araya gelebilecek miyiz? Yeniden bu ilişkiye, bu aşka tekrar o yüksek duygularla belki de başlayabilecek miyiz? Tek kaygı belki de bu. Bazı aklınızdaki kişilerde kalan tek kaygı bu. Merak var. Merak ne durumdayız? Hala dediğim gibi işte yeniden bir araya gelsek o eski uyumu, eski sevgiyi, eski aşkı bulabilir miyiz? Ya da benim artık yeni vaatlerime, yeni sözlerime kanabilecek, bana güvenebilecek bir kişi karşımda duracak mı tekrardan diyor. Yani sizin ona güvenip güvenmemenizle alakalı merakları var. O bağı, bağlantıyı tekrar aynı şekilde sürdürebilir miyizin kaygısı var. Aşk konularına artık eğilmekle ilgili bir durum var. Ve artık bir araya gelmek var. Çok güzel. Bu pembe şey de, pembe arka planda masaya çok uyuyor bu arada. Çok hoşuma gidiyor. Peki devam edelim. Genel durum, genel enerji çok güzel bir noktaya doğru gidiyor canlarım. Şu aşk kartı da şöyle şeyde dursun. Bunun arkasında dursun. Şöyle aşk ve kavuşmak böyle tatlış tatlış karşımızda dursun. Şimdi hangi desteden devam etsek diye bakıyorum. Engelleri nedir dediğim zaman ben bir sembolondan başlamak istiyorum. Engelleri nedir? Yani şimdi bazılarının engeli kalkmış. Hani engel derken işte maddi meseleler, illa para olmak zorunda değil. Dünyevi konular atıyorum. Yine de Allah göstermesin ama <clears throat> ailesinden birinin bir sağlık sorunu vardır. Aman aman o öyleyken ben böyle aşka ilişkiye dalamam. Aman işte eviyle ilgili bir sorunu vardır, taşınıyordur, yeni bir iş değiştiriyordur, yeni bir iş kuruyordur, işsiz kalmıştır. Yani anlatabiliyor muyum? Sebepler, bahaneler, engeller geniş olabilir. Ben maddi konular dediğim zaman siz artık hepsini alabilirsiniz. Maddi ve dünyevi dediğim gibi. Bir alış satış işi vardır vesaire vesaire. Şimdi engelleri nelerdir bu insanların, aklınızdaki kişilerin? Birçoğunun dediğim gibi önündeki bu ilişkiyi yaşamak ya da aşka, ilişkiye odaklanma noktasındaki bahaneleri biraz erimeye başlamış. Peki kalan engeller nedir ya da engeller hala var mıdır aramızda, aklımızdaki kişilerle? Vallahi bir şey değil mi? Var gibi duruyor da biraz sonra anlayacağız. Peki bunu yapabilecek güçte midir? İki tane daha geldi.
Bunlar da şöyle dursun. Bunlar da böyle dursun. Biraz şurayı da ilerletelim. Canlarım, yani engeller var mı hala? Var. Hala engeller var. Yani burada az önce dediğim maddi ve dünyevi meseleler okey. Toparlanmış, halledilmiş duruyor. Ya da dediğim gibi bazı aklınızdaki kişilerde de çok az ramak kalmış diyebiliriz. Ya bu öğrencidir, sınavıdır, okuludur, bilmem nesidir, okulum bitsin, bilmem neyin bitsin de diyor olabilir. Ya da ne bileyim çoluğum var, çocuğum var, ailem var, şuyum buyum, her şey olabilir dediğim gibi. <clears throat> Az önce genel enerjide bahsettiğimiz ama şimdiki engellerden birisi bir kere aklınızdaki kişinin kendisi engel. Kendi bilinçaltı, negatif düşünceleri, olumsuz yapısı, umutsuz, hayata karşı olan umutsuz bakış açısı ve zaten engellerden biri de sizsiniz canlarım. Yani böyle davrana davrana <clears throat> bu insan sizin de artık ona karşı böyle sevgi, şefkat, ilgi, alaka gösterme ya da bunu hissetme dürtünüzü elinizden almış. Yani <clears throat> öyle yaşamışsınız ki bu ilişkiyi düşe kalka, belki de birbirinizi hırpalaya hırpalaya. Ve şimdi de engellerden biri siz, biri de aklınızdaki kişisiniz. Yani ben karşınızda duran başka hiçbir engel göremiyorum. Yani başka bir kadındır, başka bir erkektir, başka bir şeylerdir. Yani hiçbir şey kalmamış artık aranızda engel. Sadece sizsiniz engel canlarım. Sadece sizsiniz. Aslında daha doğrusu sadece ben aklınızdaki kişi de diyebilirim. Çünkü sizin bu işte buzlar kraliçesi, duygusuz, artık duygularını içine gömen, bunları yaşamak, göstermek istemeyen bir kadın ya da erkek olmanızı sağlayan da işte aklınızdaki kişinin bu ruh hali. Aslında çözülebilecek sorunlara çözülemeyecek gözüyle bakması ya da bir şeyleri çözmek için kendi içsel gücünü bulamaması, uyaramaması, uyandıramaması ile ilgili basiretsizliği, yani daha doğrusu canlarım, yani bunu özetlersek aslında aklınızdaki kişinin basiretsizliği, bu kadar iç karartıcı bir adam ya da kadın olması, yani anladınız siz onu. Ya umutsuz vaka. Ya belki de yaşadığı psikolojik sorunlar, belki de yani burada bir ışık var, bir aydınlık var ama ona da gitmiyor. Yani aslında sorununun da aklınızdaki kişinin kendine has, kendine özel sorun nedir? Dediğim gibi psikolojik olabilir, davranışları olabilir, geçmiş hayatları, geçmiş yaşamları, geçmiş ilişkileri olabilir, bilinçaltı problemleri, benim müzik yine gidiyor. Olabilir. Her neyse. Ya bak bunun bir çıkış yolu var burada, var bak. Gördün mü? Var. Ama işte ne onu görmek istiyor, ne bir şey yapmak istemiyor. Yani buradaki engellerden biri de dediğim gibi aklınızdaki kişinin bu davranışlarının sizde oluşturduğu isteksizlik, güvensizlik. Az önce kendisi diyordu ya, şimdi ben artık yeni vaatlerde bulunduğum zaman, yeni sözler verdiğim zaman acaba karşımdaki, yani sizden bahsediyor. Acaba karşımdaki beni kabul edebilecek mi? Bana tekrar inanabilecek mi? Yok. Zor, çok zor. Yani siz bu insana çok da güvenebilir misiniz gibi gelmiyor bana açıkçası.
Yok yani. Siz de zaten birçoğunuz bu insandan kaçıyorsunuz. Aman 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 sakın böyle eskisi gibi gelecekse ben istemiyorum. Ben istemiyorum çünkü ben çok kırıldım, çok yoruldum, çok bıktım bu ilişkiyi yaşamaktan. Duygularım, kalbim hasar aldı bu ilişkiden. O yüzden de ben kesinlikle istemiyorum. Yani böyle bu rahatsızlıklarla, bu sıkıntılarla gelecekse yok. Ama engellerden birisi de aklınızdaki kişinin özgür olamaması. Bu sadece belki de yaşadığı başka bir ilişkiden dolayı özgür olamaması olabilir bazılarınız için. Bazılarınız için özgür olamama durumu farklı hayalleri vardır. Daha hala onların peşinden koşuyordur. İşte dünyevi meseleler diyorum ya. Ya bunlar engel değil aslına bakarsanız ama bu kişinin zihnindeki engeller. Hep diyorum ya, bu aslında bir engeliniz yok bir araya gelmek için, belki de bir engel yok. Ya da aklınızdaki kişinin aşabileceği engeller var ama işte bu haldeyken, şu karanlıktayken o aydınlığa giden yolu bulamayan aklınızdaki kişiden de yani ne bekleriz bilmiyorum yani, bilmiyorum. Engellerden birisi de somutta adım atmaması. Çok basit yani canlarım, somutta bu isteklerine, kalbinden geçen işte bu aşka kavuşma isteğine karşı bir somutta adım göstermemesi. Sadece bunu öyle düşünüyor yani. Baksana, düşünen adam şeyi, heykeli. Öyle düşünüyor. Boş beleş düşünüyor yani. Ha bir eylemde bulunsa, bir adım atsa ona da gelmiyor biliyor musunuz canlarım? Yok ya diyor, ben şimdi buna hazır hissetmiyorum kendimi. Tam bir basiretsiz. Tam bir basiretsiz. Ne kadar burada ya buna da yine güvenebilir miyiz? <laughs> Güvenebilir miyiz de almak istiyorum buradan. Doğru değil mi taraf? Yani böyle yapmasına rağmen tabii ki ilerleyen süreçte hani ne olacak dediğimiz zaman bir iletişim var. Hatta kendini açtığı bir iletişim var ama orada da yine basiretsiz. Bak bir Mars Koç etkisi var ama burada da bir Ay Akrep var. Yani kendi karanlığında boğulmak var. Eylemde, adımda bulunamamak var yine. Yine karanlık, yine karanlık yani. Evet bir şey var, bu engellerle alakalı bir konuşmanız var. Sizden yine bir şefkat isteyişi var. Yani buradaki o buzlar kraliçesindeki haline erit lütfen. Benim senin sevgine, şefkatine ihtiyacım var dediği. Evet sana yanlışlar yaptım. Bak burada bir yüzleşme de var <clears throat> iletişimde. Ben sana yanlışlar yaptım ama bunları da düzeltmek istiyorum. Bak buradaki gibi. Bak beceremiyorum ama düzeltmek istiyorum. Bunları seninle konuşmak istiyorum gibi bir iletişim var. Ama ben buradaki bu çözülememe durumlarından birini aklınızdaki kişiye bağlıyorum. Diğer şeyi de size bağlıyorum. Yani siz de artık inanmıyorsunuz, güvenmiyorsunuz. Aman yani bu adam ya da kadın ne konuşursa konuşsun yine karşılığında ben bir eylem veya adım görmeyeceğim ya da öyle boş konuşacak bana da yani diyor olabilirsiniz. Böyle bir şeyiniz var sizin de, bir güvenmeme durumunuz var. Peki güvenelim mi? Yani böyle yüzleşmeyle geldiğinde bizden deyim yerindeyse sevgi, şefkat ve aşk dilenen aklımızdaki kişiye güvenelim mi? Heh.
Güvenelim mi? Arkasında duralım mı bu sevginin ve ilişkinin? Yok canlarım, inanmıyorsunuz asla. Yani ya da burası inanma da diyor olabilir. Neden biliyor musunuz? Çünkü <clears throat> ev ve üçüncü kadın geldi. Ya üçüncü kadın ya da erkek. Yani bu bazılarınız için aklınızdaki kişinin annesi, anne figürü olabilir. Derinlerdeki bir sorunun, sıkıntının varlığı olabilir. <clears throat> Ya da aranıza üçüncü kişiyi sokmuş olabilir. Üçüncü bir kadın ya da erkek. Yani bu ilişki anlamında da olabilir. <clears throat> Başkalarını dinlemek anlamında da olabilir. Yani her neyse işte, yani kimse neyse bu üçüncü kişi, ama kişi yani bu bayağı kişi olarak geldi canlarım. Bu aranıza soktuğu kişiden ötürü siz zaten bu kişiye güvenmiyormuşsunuz. Ama buradaki şey de devamında da şöyle bir şey var. Ya hala gizlediği, sakladığı bir şeyler var. Bana karşı açık ve net değil, dürüst değil diyor olabilirsiniz. Böyle düşünüyor olabilirsiniz. Böyle düşünmüyorsanız da hala gizlediği, sakladığı şeyler olabilir. Zaten biraz sonra da gizledikleri neler diye bakacağız. Yani hala bilinmeyen şeyler var. Belki de bundan dolayı da güvenmiyor olabilirsiniz. Yani bu kişiye karşı böyle siz de artık, siz de şu noktadasınız ya. Bu. Yani aman Allah'ım, yok, hayır hayır olamaz. Yani ben bu kişiyi istemiyorum kesinlikle. Ben bu kişiden çekeceğimi çektim, alacağım sınavı, dersi aldım, artık yeter dediğiniz bir noktadasınız. Yani burada artık ne kadar yüzleşme olursa olsun ya çok şey yok. Çok bir çıkar yol yok gibi ya canlarım. Çok üzülüyorum ama maalesef böyle. Peki sakladıkları neler dediğimiz zaman ne geldi elimize? After Tarot geldi. Peki sakladıkları, gizledikleri neler zaten gelmişti açılımda da. Bizim sorumuz da buydu. Peki gizlediği şeyler ne? Yani bu kadar geri planda kalmasının, bu kadar ne bileyim o güveni sağlayamamasının sebebi ne belki de? Belki de bu kadar basiretsizliğinin sebebi ne? Niye bu kadar bahane üretiyor? Gizlediği ne? Hepsinin cevabını almak istiyoruz. Hadi bakalım. İnanılmaz. Yani bütün sırlar döküldü diyebilirim. Ya Azize'nin sırrı yapsak belki bu kadar şey göremeyecektik. Bilmiyorum. O kadar da iddialı konuşmayayım ama. Şimdi canlarım valla açıkçası gizledikleri neler dediğimizde çatır çatır döküldü dediğim gibi hemen başlıyorum. Gizlediği şey, yani güvenmemekle çok haklıymışsınız. Gizlediği şeylerden birisi hala bakın eli işte gözü oynaşta, hala başka planların, başka ne bileyim kandırmacaların, döndermecelerin adamı ya da kadını hala bu insan. Hala bencil, hala dediğim dedik, hala fikirlerinde, düşüncelerinde, zihin yapısında bir değişim yok. Asla imparator değişmez yani Tektir, nettir onun düşüncesi. Yani ne diyeyim, buna kara diyorsa bu ömrü boyunca karadır. Bir daha asla beyaz olmaz bu. Bu siyah, simsiyah onun için. Yani o yüzden de fikrinde, zihninde, düşüncelerinde bir değişim, dönüşüm yok diyor. Yok. Ne kadar sevgi dolu kelimelerle, cümlelerle, isteklerle gelse de bu insan yine aynı yalancı, yine aynı ne bileyim oyunları oynayan kişi. Gizlediği, sakladığı şeylerden birisi bu. Ben değiştim diyor ama değişmemiş aslına bakarsanız. Ve diğer taraftan gizlediği, sakladığı şeylerden birisi de hala haksızlıklara devam ediyor olması, hala dengesiz bir insan olması. Sadece burada sizin istediklerinizi belki de bir dönemlik size vermesi, yani sizin ondan beklediklerinizi, ne bileyim biraz ilgidir, bir iletişimdir, samimi bir yüzleşmedir az önce olduğu gibi. Yani bunlardan sonra o zaten benim ağlarıma takılacak. Ondan sonra da ben istediğim gibi at koştururum. Yani sakladığı şey aslında buymuş ya. İnanamıyorum gerçekten. Beni çok üzdü. Ya ben ne kadar böyle umutlu umutlu, böyle sevgi dolu başlıyorum açılıma. Sonra gelenlere bak. Başlıkta var bir <laughs> keramet. Gizledikleri sakladıkları deyince ne yapacağız? Bunlar geliyor işte. Gizlediği sakladığı şeylerden birisi de üçüncü kişi, durum, olay varsa onunla bağları hala devam ediyor olabilir. Ya da hala dediğim gibi yalancı ve güvenilmez bir adam ya da kadın olmaya da devam ediyor olabilir. Burada bir üçüncü kişi, durum, olaydan bahsetmiştik canlarım. Aranıza soktuğu, belki çok eski zamanlardan gelen, hala onunla da bir bağlantısı olabilir. Zaman zaman bitiş, zaman zaman tekrar bir geri dönüş olabilir. Ama diğer taraftan sakladığı şeylerden birisi de ne yaparsam yapayım diyor. Bak bunu da anlatmak zorundayım. Ne yapayım yani, ne kadar yalancı, düzenbaz da olsa bir adam ya da kadın. Şöyle bir şeyden de bahsediyor. Yani senin yokluğunda bana gerçekten çok koydu ya da koyuyordu da var. Ama bunları da yaparım. Yani senin varlığını da yanımda isterim ama seni de kandırırım. Seni de elde edene kadar istediklerini yaparım. Ondan sonra da yine aynı ben olmaya devam ederim. Yani ne kadar aslına bakarsanız ne kadar negatif kart varsa onları aldık yani. Aslında gizlediği şey bu. Bu yani. Köprüyü geçene kadar diyor canlarım. En kısa anlatabileceğim şey. Yani sakladığı, gizlediği bunlar diyor. Ya bu adam ya da kadının hiç mi doğru bir yanı yok ya? Hiç mi doğru dürüst bir yanı yok yani? Hep mi böyle olacak bu ya? Yani ben bunu merak ediyorum.
Canlarım hani engeller, sorunlar, problemler her zaman olacak diyor burası. Yani siz ne kadar kabul de etseniz, ne kadar uzun süreli, uzun müddetli bir ilişki de olsa köprüler kurulduktan sonra yine önüne bakacak, yine farklı belki kısmetlere, başka insanlara bakacak. Yine bitişler, tekrar başlangıçlar olacak. Yani burada ben şey göremiyorum. Evet yani sürekli bir döngü var aranızda, birçoğunuzda belki de, hepinizde olmak zorunda değil ama bir döngü var bu insanla. Sürekli bitiyor, başlıyor, bitiyor, başlıyor, küsülüyor, tekrar geliyor, barışılıyor, tekrar yeni vaatler, yeni sözler veriliyor ve sizin artık bunlara karnınız tok. Siz artık şey dönemine girmişsiniz bu insanla ilgili. Aman ne gelirse gelsin, giderse gitsin yani. Ne koyayım tepeye bilmiyorum. Şu suratsız şeyi koydum. İmparatoru koydum. Şimdi neden böyle davranıyor? Onu da buradan mı alalım? Evet, buradan alalım. Neden böyle davranıyor? Yani neden böyle çirkin bir karaktere bürünme ihtiyacında? Yani niye doğru düzgün bir adam ya da kadın olup bir ilişki yaşayamıyor bu insan ya? Neden böyle davranıyor? Sorun ne yani? Yani bu kişiye de kupası gelir mi? Geliyormuş demek ki. Şimdi linç yiyeceğim. <laughs> Yok yok yemeyeceğim. Şimdi neden böyle davranıyor dediğimiz zaman canlarım, aşktan, ilişkilerden korkan bir yapısı var. Yani sanki bunu her zaman söylüyorum, sanki böyle şey gibi, bir papağan gibi ama demek ki kolektifte bu çok. Kendini özgür ve rahat hissedemiyor. Bunlar bir tabii ki bahane ama gelen kartlar bunlar. Yani böyle anlatmam gerekiyor. Çünkü böyle geldi canlarım. Yapacak bir şey yok. Bu aklınızdaki kişinin şu anki böyle bir durumu yani. Neden böyle davrandığını açıklayan durum. Neden? Diyor ki ben ilişkilerde, ilişki yaşadığım zaman kendimi özgür hissetmiyorum. Ben ciddiyete gelemiyorum. Benim ilişkilerle ilgili korkularım var. Bundan bahsediyor. Yani karşımdaki insan benimle ilgili her şeyi bilmesin. Ya da benimle ilgili her şeye karışmasın. Ben daha çok maddi hayat içerisindeyim. Dünyevi şeyler içerisindeyim. Böyle çok aşklar, şeyler bana yaramıyor diyor. Bu belki de bir dönemlik bir şey. Şu andaki enerjisi. Bakın bu enerji çok güzeldi, şu andaki durumu, şu andaki enerjisi canlarım. Belki bu bile yalan yani. Çok üzüldüm şu an ama. Of vallahi.
Dediğim gibi yani bu aşk meşk benim için şey yani bir yalan yani. Gelirim giderim. Genelde benim için bakın en ortada açılımın kalbinde gelen kart. Benim için dünyevi meseleler önemlidir. Dünyevi zevklerim belki de önemlidir. Benim kazancım benim için önemlidir. İşim, eğitimim, kariyerim orta noktadadır. Ama aşk gelir gider arada. İlişkiler gelir gider, flörtler gelir gider ama ciddiyete kapalıyım. İlişkilere kapalıyım. Özgürlüğümü istiyorum. Yani ben önce maddi özgürlüğüm, sonra da manevi anlamda kimle görüşürsem, kimle bilmem ne yaparsam yapmak isterim. Yani neden böyle davranıyorsun dediğimiz zaman sebepler bunlar. Sağlıksız bir zihin yapısı diyeyim ben size, siz anlayın. Daha önce de şey diyorduk buna. Farkındalığı eksik mi diyorduk? Farkındalığı gelişmemiş bir birey mi diyorduk? İşte öyle bir şey yani. Siz oradan anlayın canlarım. Burada bir sorun var. Ha tabii ki şöyle de bir durum var. Yani herkes de ilişki yaşamak zorunda değil. Herkes de ciddi düşünmek zorunda değil. Ama gerçekten karşısına bu aşkı, bu sevgiyi doğru düzgün yaşatabilecek, ona verebilecek, sunabilecek insanlar çıktığında da o zaman onlara da haksızlık yapmasın. Çünkü bu kişinin durumuna neden sağlıksız diyorum biliyor musunuz? Buradaki söylemlerinden dolayı, gizlediği söylemlerden dolayı. Ben yine onu kandırırım, ben yine haksızlık yaparım. İşte belli bir süreye kadar o ne istiyorsa onu yaparım. Ondan sonra ben yine işte yalan söylerim, aldatırım, kandırırım, değiştim derim, değişmem. Aslında aynı adam ya da kadınımdır. Yani bunları söylemesi sağlıksız. Tabii ki bu böyle düşünebilir. Yani bunda özgür ama bunda özgür değil. Çünkü başkasının hakkına giriyor. Bir kul hakkına giriyor. Burada olabilir yani. Der ki karşısında yeni tanıştığı insana ya ben ciddi düşünmüyorum. Yok ben öyle bir şey istemiyorum. Ben ilişki istemiyorum. Flört edeceğiz bilmem ne yapacağız falan filan. Ha, bu olur. Ama vaatlerde bulunursa ki burada geldi. Vaatlerde bulunuyor. Ben değiştim diyor. Seni istiyorum, seni seviyorum diyor. Bir araya gelmek istiyorum diyor. Geçmişte yaşattıklarım için özür dilerim diyor. Konuşmamız lazım. Senin sevgine, şefkatine ihtiyacım var diyor. Ondan sonra da ortalığı ok ediyor yani. O olmaz işte. Yani burada sebeplerden biri dediğim gibi sağlıksız bir zihin yapısı. Belki de isteklerini, arzularını gizlemesi, gerçek isteklerini ve arzularını, yani işte sadece lay lay lom bir ilişki atıyorum. Ya da ciddi şeyler yaşamak istemiyor ya da o sevgiyi almak istiyor ama kendisi vermek istemiyor ya da ne kadar sevgi ve aşk alırsa alsın bir tatminsizlik yaşıyor. Yani bunları kendine saklamasıyla alakalı bir sorun var canlarım. Neden böyle davranıyor dediğimiz zaman özetle biraz karaktersiz bir yapı var. Onu söyleyeyim. Korkak, kaçak, basiretsiz hala devam yani. Aynı şekilde devam ediyor. İstediği zaman gelen, istediği zaman giden.
Kendi çıkarlarını gözeten bir yapıya sahip olmasıyla alakalı böyle bir davranış durumu var. Peki çok kısa da bir olası gelecek bakmak istiyorum. Yani hiç umudum yok, inanın, değişip farklı bir kişilik yapısına bürüneceğine dair ama sembolondan da ona bakalım. Olası gelecekte hala bu şekilde devam eder mi bu insan? Değişen bir şeyler olur mu? Çok küçük bir umutla soruyorum. Farkındalığı düşük, eksik birey demiştik. Canlarım valla olabilir. Gerçekten düzelebilir bak. Bu bir gerçek yani. Gelen kartlar güzel. Akıllıca hamlelerde, eylemlerde bulunmak var. Kalben, zihnen artık bir dengeye oturmak var. Ama bir şey de var. Yani bir farkındalık evresine de girmek var. Ama yani bu çok ya uzun vadelerde ya da böyle çok böyle saçma sapan başına negatif şeyler gelecek ki üzüleceği haberler alacak, yaptığı yanlış seçimler, tercihler ve söylemlerden dolayı başına bir şeyler gelecek. Satürnler işte karmalar üzerine üzerine yürüyecek de ondan sonra bu kişi diyecek, aa evet ben bir yanlış yapmışım. Yani işte diyorum ya, hep böyle oluyor. Yani bunlar bir şeyleri kesinlikle anlıyorlar. Bak 10 yıl sonra, 20 yıl sonra, 5 yıl sonra, 2 yıl sonra artık ne kadar zamansa hadi 6 ay 7 ay olsun. Olmayabilir ama hadi 6-7 ay da olsun. Ama yani o zaman da zamanı geçmiş oluyor. Siz bu kişiden artık nefret ediyorsunuz, tiksiniyorsunuz ya da artık hiçbir şey hissetmiyorsunuz burada şeydeki gibi, Buzlar Kraliçesi'ndeki gibi ya duygularınızı öldürüyorlar. Duygularınızın katili oluyorlar. Ondan sonra ne? Aa ben şey yaptım ya, sana karşı yaptığım hatalarla ilgili aklım başıma geldi. Hah. Hiçbir anlamı yok. Sıfır. Hiçbir şey ifade etmiyor. Yani. Dediğim gibi canlarım, evet bunların aklı başına gelir mi? Buradaki düşünceler, zihin yapısı değişir mi? Değişir. Ama yanlış tercihlerinden, yanlış söylemlerinden, yanlışlarından dolayı çok büyük büyük karmalar yaşayacaklar. Çok büyük sorunlar yaşayacaklar da ondan sonra akılları başlarına gelecek. Yani ah ah. Böyle canlarım, yani olası geleceği de gördük. Olası gelecekte de biraz zor akıllanacaklar gibi. Olası gelecek diye baktık buraya, değil mi? Evet, olası gelecekte düzelir mi, ne olur diye baktık. Mesajlar alıp bitirelim madem. 3 tane mesaj alacağım aklınızdaki kişilerden. 1, 2, 3 olarak seçebilirsiniz. Üçünü de dinleyebilirsiniz. Hadi bakalım.
Birinci mesaj, ikinci mesaj, şuradan da üçüncü mesaj. Bu da fazladan geldi. Bu da hepimize gelsin. Sayı belirtmeyelim buna. Hepimize ne gelmiş? Maddi sıkıntılarım var. Bunlarla uğraşıyorum. Açılımın en başında gelen konulardan biriydi bu da. İlk mesajımız nedir? Aklım karışık, kalbim karışık. Oraya mı gideyim, buraya mı gideyim, onu mu düşüneyim, bunu mu hissedeyim bilmiyorum. Bu aklı 25 karış, 5 değil, 10 değil, 25 karış havada olan aklınızdaki kişiler. Bunun aklında, zihninde 45-55 tane, <laughs> bak fazlalaştırıyorum sayıyı. Tilki dolaştığı için bu ne düşünüyor, ne hissediyor bilemiyor. Bu şey buradaki. Bu bizim yalancı çoban. Nerede bulamıyorum da kartı da bulamadım canlarım vallahi, neyse artık. Heh, şu kendi ayağına o çelmeyi takan var ya, işte bir günde onun başına gelecek bu. Bu o işte. Ondan. İkinci mesaj, benim hayalim sensin. Aldanalım mı aldanmayalım mı bilemedim. Belki de şu andaki enerjiyle alakalı. Üçüncü mesaj, seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Bak bu da işte sizin ondan belki de, ya bu illa ciddi adım evlenmek vesaire anlamına gelmiyor canlarım. Yani bir ilişkimiz olsun, sen ne istiyorsan ben onu yaparım. Heh, mesela. Yani sizin kıvama gelmenizi bekliyor açıkçası yani. Anlatabiliyor muyum? Az önce anlattığım beklediklerinizi, istediklerinizi size sunarak sonra yine aynı aklınızdaki kişi olmaya devam edecek bu üçüncü kişi de işte. Peki, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim canlarım. Keşke böyle daha güzel bir açılım olsaydı ama malzeme bu açıkçası. Elimizdeki malzeme bu, ne yapalım? Kolektifteki aklımızdaki kişiler bu şekilde olunca okuma da bu şekilde gerçekleşiyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın.